Fransa, evet, Fransa'da yaşayan vatandaşlarımızdan çok sayıda soru alıyoruz, çok sayıda mail alıyoruz, videolarımıza da çok sayıda yorum alıyoruz. Fransa'da koronavirüsle ilgili durum hiç de iç açıcı değil. Adeta Fransa kabusu yaşıyor. Yaklaşık 50 bin civarında günlük vaka sayısı açıklanıyor. Sadece Paris civarında günlük vaka sayısı 3800 civarında. Bunun anlamı şu: Fransa şu anda koronavirüse esir olmuş vaziyette saygıdeğer izleyicilerimiz. Bakın bununla ilgili çok önemli bir haber var. Tıpkı Almanya'da olduğu gibi koronavirüs de bu dönemde okulların açık olması Fransa'da da ciddi anlamda eleştiri oklarını üzerine çekiyor. Başkent Paris'te değerli izleyicilerimiz toplanan öğretmenler Fransız hükümetinin koronavirüsle ilgili mücadeleyi yapamadığını, sınıfta kaldığını ifade ediyorlar. Öğretmenlerin ve öğrencilerin hayatlarının risk altında olduğunu belirtiyorlar saygıdeğer izleyicilerimiz. Bununla ilgili olarak bakın ne diyorlar. Bu gidişle eğitim kurumları tamamen kapanacak. Çocuklar kantin veya sınıflarda iyi şekilde korunmuyor. Sınıf şartları ve havalandırma yetersiz kalıyor. Kışın gelmesiyle daha az havalandırma yapılıyor. Bunu kim diyor? Fransız Eğitim Sendikaları Federasyonu Genel Sekreteri diyor değerli izleyicilerimiz. Maalesef Fransa'da çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetti, kaybetmeye devam ediyor. Durumu iyi olmayan, yoğun bakımda yatan çok sayıda koronavirüs hastası var. Vatandaşlarımıza, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Şu anda koronavirüsle mücadele edenlere de Allah'tan acil şifalar diliyoruz saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, Almanya'dan çok önemli bir haberimiz var. Evet, Almanya maalesef değerli izleyicilerimiz özellikle de şu dönemde ırkçılığın zirveye çıktığı ülkelerden bir tanesi haline geldi. Bakın, Bochum Ruhr Üniversitesi Alman Polis Teşkilatı'nda yaptığı bir araştırmada korkunç gerçekleri açıkladı. Neymiş bakalım? Teşkilat içerisinde, polis teşkilatı içerisinde ırkçı yapılanma, yabancı ve Türk düşmanlığının boyutları gözler önüne serildi. Araştırmaya katılan bir polis memuru, başka bir polis memuru arkadaşının devriyeye çıkarken bugün Türk avına çıkıyoruz dediğini ifade etti. Bakın, başka bir polis arkadaşına devreye çıktığında Türk avına çıkıyoruz diyor. Yani ırkçılığın, insanlık dışı muamelenin Almanya'da geldiği boyutu gösteren çok önemli bir cümle. Habere devam ediyoruz saygıdeğer izleyicilerimiz. Almanya'da polis teşkilatı içinde son zamanlarda ortaya çıkan aşırı sağ sanal sohbet grupları. Biliyorsunuz Berlin'de bir polisler arasında WhatsApp grubu kurulmuştu. Burada yabancılarla, göçmenlerle ilgili çok ağır sözler edilmişti. Polislerin ne kadar ırkçı olduğu ortaya çıkartılmıştı. Polis bilgisayarlarından avukatlara, siyasilere ve sanatçılara gönderilen ölüm tehditleri, polisler gönderiyorlar bunu.
Güvenlik birimlerinde aşırı sağ bir örgütlenme endişesini gündeme getirdi. Bu yapılan araştırmayla ilgili Almanya İçişleri Bakanı buna karşı çıkmıştı. Bu araştırma yapılmasın demişti ama tepkiler üzerine kabul etmek zorunda kalmıştı değerli izleyicilerimiz. Bochum Ruhr Üniversitesi polis şiddetine maruz kalan yabancı ve göçmen kökenli 3370 kişi arasında polis karakolunda polisler tarafından adam yaralama, yani karakola gidiyor ve polisler yaralıyor başlıklı bir araştırma yaptı. Araştırma sonuçları Berlin'de kamuoyuna açıklandı. Bir polis memurunun araştırmacılara yaptığı açıklamalar herkesi şok etti. Bakalım ne demiş? Polis memuru bazı polislerin devreye çıkarken bugün Türk avına çıkıyoruz dediklerini, yolda kasıtlı olarak yabancıları takibe aldıklarını ve küçük bir harekette bile mesela sinyal vermedi diye hemen durdurup sorguya çektiklerini anlattı. Bu gibi olayların münferit olmadığına işaret edilen araştırmada polisin çalışmasında yapısal bir sorun var. Bu araştırmayı yapan üniversitenin profesörü şunları söylüyor. Polisin çalışmasında yapısal bir sorun var. Polisin yasa dışı şiddetine maruz kalanların yaşadıkları ırkçı, İslam ve Yahudi düşmanı olarak anlattık. Polislerin ifadeleri de bunu doğruladı. Teşkilat içindeki yapısal sorunun ne kadar büyük olduğu konusunda bir değerlendirme için eldeki veriler şu an için yetersiz. Devlet polis teşkilatı içinde ırkçılık eğilimleri üzerine ivedilikle bir araştırma yapmalı. Polis şiddetine maruz kalan bir kadın polisin kendisini maymun kızı diye nitelediğini ifade ediyor. Yani bakın, ırkçılık Alman polis teşkilatının içerisine ciddi anlamda girmiş vaziyette. Yabancılar, göçmenler adeta birer öcü olarak görülüyor Almanya'da değerli izleyicilerimiz. Araştırma sonuçlarına göre şüpheli bir durum olmadığı halde polisin kimlik kontrolü vakaları yabancı ve göçmen kökenlerde %42, siyahilerde %62. Yani hiçbir şey yok, şüpheli bir durum yok. Polis yabancı olduğunu anlıyor, göçmen olduğunu anlıyor ve çeviriyor, kimlik soruyor, sorguluyor. %42, siyahilerde %62. Keyfe keder, gel buraya diyor, sorguluyor Alman polisi. Bakın bu açıklama üniversite tarafından yapıldı. Polis sendikası başkanı da bir açıklama yapıyor. Ne diyor? Araştırma sonuçlarını polise karşı çirkin bir karalama kampanyası olarak niteliyorum diyor. Bakın polis yapıyor bunu ama polislerin STK'sı, Sivil Toplum Kuruluşu, sendikası yok böyle bir şey diyor. Karalama yapıyorlar diyor. Almanya İçişleri Bakanı'nın bu araştırmayı yapılmasına ilk önce neden izin verilmediğini, neden izin vermediğini herhalde daha iyi anlıyoruz.
Pek çok imzalı mektup da var değerli izleyicilerimiz. Bakın yabancılara karşı gerçekten Almanya'da ciddi bir durum var. Merkel'in koronavirüs kadar buna da önem vermesi gerekiyor. Merkel özellikle polisler arasındaki bu ırkçılığı bitirmesi için mutlak surette adım atmaları gerekiyor. Atması gerekiyor. Yoksa ırkçılık Almanya'da zirveye çıkacak. Hele hele bu dönemde, koronavirüs döneminde insanların psikolojilerinin bozulduğu bu dönemde daha da büyük sıkıntılar olacak gibi görünüyor değerli izleyicilerimiz. Irkçılık dedik. Bakın Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da pek çok yerde camilere saldırıyorlar. Bakın özellikle de Viyana'daki terör saldırısından sonra daha da arttı. Bunun fitilini kim ateşlemişti? Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron. Macron, Hazreti Peygamber'in karikatürünün gösterilmesi olayından sonra adeta Müslümanlara ve İslam'a karşı savaş ilan etti. Ve Avrupa'nın her noktasında Müslümanlara karşı ciddi tepkiler oluşmaya başladı. İşte bunlardan bir tanesi bakın. Almanya'nın Duisburg kentinde Muradiye Camisi'ne 3. kez İslamofobik ve ırkçı içerikli bir mektup gönderildi. Cami Derneği Başkanı Ramazan Ceylan mektubu yerel yetkililerle paylaştıklarını ifade etti ve derin üzüntü verici bir durum olarak açıklama yaptı. Hollanda'da ise bir hafta içerisinde ikinci camiye saldırı gerçekleşti. Özellikle Almanya'da artan bu ırkçı saldırılar nedeniyle değerli izleyicilerimiz, Bavyera Milletvekili Sayın Arif Taşdelen Almanya İçişleri Bakanı'na bir mektup yazdı ve şunları söyledi. Geçtiğimiz birkaç gün içerisinde Nürnberg ve çevresindeki İslami cemaatlere yönelik saldırılar karşısında polis ne yapmıştır? Tehditlere karşı durumu yeniden gözden geçirin. Adli soruşturmanın sonuçlarını beklemekteyim. Faillerin hızlı bir şekilde bulunması ve tutuklanması gerekir. Taşdelen mektubun devamında tüm camilerde her gün polis devriyesinin gezmesi gerektiğinin de altını çizerek önemli İslami bayramlarda ve cuma namazlarında bütün camilerin korunma altına alınmasını talep ediyorum demiş değerli izleyicilerimiz.